Merhaba. Kent ekranındaki Necefsiz Maşrapa köşesini bu kez yazıyla değil videoyla yapmak gerekti. Zira konumuz haber seslendirmesi ve bu konuyu yazıyla işlemek mümkün görünmüyordu. Son zamanlarda haber seslendirmelerinde kimi sunucuların sunumlarında da işitilen bir ilginç tarz var. Bana göre sorunu elimden geldiğince taklit ederek başlangıçta ortaya koymaya çalıştım. Sorunu örneklerle vermeden önce televizyon haberciliğinde haber diliyle ilgili bir esası vurgulamak gerekiyor. Televizyon haberciliğinde haber dili gündelik konuşmanın dilidir. Hem cümlelerin yapısında, yani basitliğinde ve anlaşılır olmasında, hem de söylerken vurgularda. Televizyon haberciliğinde edebiyat yapılmaz ve konumuzla ilgili olarak seslendirirken veya sunarken de bestelenmez, şarkı bestelenmez. Sık sık işitilen ama gündeme getirilmeyen, eleştirilmeyen bu sorunu hadi dinletelim. En tipik örneğe Fox TV'deki haberlerin seslendirmelerinde rastlıyoruz. Mesela 31 Ağustos ana haber bülteninde provokasyona müsaade etmeyeceğiz başlıklı haber. Bu haberde ara sesler ayıklandı. Seslendirme işini yapan meslektaşa odaklanmanın sağlanması amaçlandı. Buyurun.
Yunanistan Meis Adası'na asker sevkiyatı yaptı. Türkiye, Atina yönetiminin yeni provokasyonuna sert tepki verdi. Doğu Akdeniz'de tansiyon yüksek. İki ülke pilotlarının it dalaşı sonrası Yunanistan gerilimi tırmandıracak bir adım daha attı. Antalya Kaş'a 2 kilometre uzaklıktaki Meis Adası'na feribotla bir grup asker gönderdi. Ankara, Atina yönetimine tepkisiz kalmadı. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis de Doğu Akdeniz kriziyle ilgili konuştu. Bölge halklarının barışını tehdit eden anlaşmazlıkları diyalog ve uluslararası hukuk yoluyla çözmeye çağırdı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Papa Francis'in açıklamasına yanıt verdi. Yunanistan'a Ege adalarını silahlandırmak ve Mavi Vatan üzerinde hak iddia etmek yerine uluslararası hukuka riayet etme çağrısı yaptı. Muhalefet de Yunanistan'ın Meis Adası'na asker göndermesine karşı ses yükseltti.
Türkiye'den yükselen tepkiler sonrası Yunanistan Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Bakanlık Meis Adası'nın silahlandırılmadığını savundu. Muhafız gücünün nöbet değişimi yaptığını duyurdu.
Türkiye insanı böyle konuşmuyor. İşittiğiniz bu yeni tarz bir galatı meşhur, yaygın yanlış olarak da giderek yayılıyor. Hatta sunuculuk derslerime katılan öğrencilerimi de etkiliyor. Evet, haber seslendirmesi ve sunumunda biz spikerler, seslendirmeciler, muhabirler, televizyon habercileri sokaktaki yaygın konuşma tarzını vurgularda biraz yukarı doğru bükeriz. Ama bu hale getirmememiz gerekiyor. Bence sorun seslendirmeci veya sunucu meslektaşların vurguları nerede yapacaklarını bilmemelerinden kaynaklanıyor. Galiba ben her kelimede kendi uydurduğum bir vurguyu yapayım da olsun bitsin diye düşünüyorlar. Bir de iyi örnek verelim. NTV'de 1 Eylül'de hazırlanan Vakalardaki Artış Virüs Haritasında başlıklı haber. Bekir Kaya'nın seslendirmesi.
Vakalar arttıkça haritadaki kırmızı bölgelerde artıyor. Hayat Eve Sığar uygulamasındaki yoğunluk haritası virüs riskinin hangi illerde daha çok yükseldiğini ortaya koyuyor. Ankara vaka artışının en çok yaşandığı iller arasında. Başkentte Etlik, Mamak, Keçiören ve Altındağ ilçeleri haritada en riskli bölgeler. Çankaya ilçesinde de kırmızı bölgeler giderek artıyor. İç Anadolu'da Konya'da vaka artışıyla dikkat çekiyor. Bakanlığın 26 Ağustos verilerine göre Ankara, Konya, Karaman bölgesinde günlük vaka sayısı 241. Yani 26 Ağustos'ta Türkiye'de en çok yeni vaka tespiti bu bölgede yapıldı. İstanbul'da da tablo benzer. Bağcılar, Bahçelievler, Sultangazi ve Zeytinburnu ilçeleri koronavirüs vakalarının yoğun olduğu bölgeler. Beşiktaş, Arnavutköy, Maslak, Sarıyer, Kadıköy gibi ilçelerde düşük risk anlamındaki mavi renk ve orta riske işaret eden sarı renkler çoğunlukta.
Bu doğru örneği verdikten sonra tekrar vurgulayalım. Türkiye insanı az önce sorun diye tanımladığımız o tarzda konuşmuyor. Elbette yerel ağızlar, şiveler var. Bunların kendilerine has vurguları da var. Bunlara hiçbir itiraz söz konusu olmaz, olamaz. Keşke Karadeniz, Ege, Trakya, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Akdeniz şiveleri ve hatta vurgulamalarıyla haber sunan spikerlerimiz olsa. Aslında dünyada mesleğimizin doğduğu, geliştiği yerlerde bu böyle. Mesela Birleşik Krallık'ta ulusal kanallarda Galli ağzıyla, İskoç ağzıyla, İrlandalı ağzıyla, Westminster ağzıyla haber sunan spikerler, muhabirler vardır. Biz de mesela Güneydoğulu muhabir meslektaşlarımız lehçelerinden kurtulabilmek için gerçekten büyük sıkıntılar çekmişlerdir. Bunların psikolojik etkileri de cabası.
Efendim, televizyon haber sunumunda yerel ağızlara yönelik esneklik, birlik, beraberliğe katkı sağlayacak bir tolerans da olsa gerek. Ekranlarda iyi haberler izlemeniz dileğiyle.